Yeni bir video ile herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Aynı zamanda videoma da hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte tırnaklarımı yaptıracağız. Manikür pediküre gidiyoruz. Kaşlarımı aldıracağım. Aynı zamanda valiz hazırlığı da yaptığımız tatilden önceki son vlog olarak planlıyorum. Şöyle biraz hazırlandım. Makyajımı da gösteririm şimdi. Bir saat kadar zamanım var aslında. Vlogu da evde başlatmak istedim. Adana'da klasik işim var. Hemen dışarı çıkmam gerekiyor. Kombini yaptım şöyle. Zara'dan aldığım bu basic tişörtü giydim. Sizinle beraber almıştık. Altında palazzo pantolonum. Şurada mavi bana eşlik ediyor şu anda. Adana'da bu havada ya böyle üzerinizde yokmuş gibi palazzo pantolon giymeniz gerekiyor ya da şort giymeniz gerekiyor. Çünkü dışarısı gerçekten çok sıcak. Ayakkabı giymeyeceğim, terlik giyeceğim. Bir kendilerimi giyeceğim. Bunlar değil tabii ki, bunlar ev terliklerim. Ve çantamı alacağım. Son hazırlıklarımı yapacağım ve çıkacağım. Valiz hazırlığını falan da normalde tek tek çekebilirdim ama çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi tatilden önceki son videoda tüm bu hazırlıkları kısa kısa size gösterdiğim bir video planlıyorum. Yarın da mesela cilt bakımına gideceğim tatilden önce, çünkü bronzlaşmadan önce böyle güzel detaylı bir cilt bakımı yaptırmak istiyorum. Bugün manikür pedikür için Isis'e gidiyorum. Her zaman zaten kaşımı falan da orada aldırıyorum biliyorsunuz. Cilt bakımı için Nilsara'ya gideceğiz yarın ve ondan sonra da artık valizimizi beraber hazırlayacağız. Şimdi ben evde son hazırlıklarımı yapayım. Sizi direkt tırnak yaptırmaya götürüyorum. İsis'te işim bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Bir 3 saattir falan oradayım. Çünkü kaşlarım da alındı. Tırnaklarım tamam, birazdan kamerayı çevirerek gösteririm. Ve Eda ile buluştuk.
Merhaba.
<laughs> Story Store'dayız. Şöyle soğuk kahve içeceğiz şimdi. Resmen bir dinlenme. Gerçekten o kadar yoruldum ki hiçbir şey yapmadığım halde o kadar yoruldum ki.
Ama orada oturmak da yoruyor insanı.
Bayağı yordu. Çok içime sindi tırnaklarım. Gerçekten tam bir tatil tırnağı oldu. Şimdi size de gösteriyorum bir dakika. Hem çok fresh hem çok bakımlı duruyor. Şöyle bayağı sivri bir badem yaptık. İnci tozu yaptık. Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar. Adana'da artık çift duş dönemi başladı arkadaşlar. Burada o kadar sıcak ki evden çıkmadan önce şöyle duş alıyoruz hızlı bir şekilde. Eve geçtikten sonra da duş alıyoruz. Çünkü çok sıcak gerçekten. Dün sizinle tırnaklarımı yaptırdım zaten, biliyorsunuz birinci aşamamız buydu. Ama Eda ile de çok uzun süredir görüşmemiştik. O yüzden çok detaylı bir şekilde gösteremedim. Bugün gösteririm. Şimdi Nilsara'ya geldim. Cilt bakımı yaptıracağım. Detaylı bir cilt bakımı istiyorum. Bronzlaşmadan önce bayağı güzel oluyor. Hem böyle temiz bronzlaşmak istiyorum. Detaylı bir cilt bakımı yaptıracağım. Nilsara'yı biliyorsunuz zaten. Bölgesel incelmeye geliyordum oraya.
Evet, bugün böyle geçecek yani. Daha sonra da artık valiz hazırlığıyla bu videoyu bitireceğiz. Şimdi geldim, ben yukarı doğru çıkıyorum. Bakın 1,5 saat sürdü. O kadar rahatladım ki. Böyle el masajı falan da yapıldı. Şimdi aksesuarlarımı takıyorum. Uykum geldi arkadaşlar. <laughs> Çok seviyorum ya cilt bakımını, masajı. Mis gibi hissediyorum şu anda kendimi. Bu Proxin allığımı biliyorsunuz. Çok hafif bundan süreceğim şöyle. Çok hafif. Çok soluk görünmek istemiyorum çünkü. Zaten çok da renk vermiyor. Bu arada 5 seans bacakla bitirdik. Biz 3 seansım kaldı. Onu da tatilden döndükten sonra kullanacağım. Şimdi birazdan raporu isterim. Size de gösteririm ne kadar incelme olmuş. Çünkü göbek bölgesindeki incelmeyi göstermiştim. Bacağı da göstereyim. Onu da somut bir şekilde göstermiş olayım. Şimdi terasa çıkalım. Gün ışığında cildimin halini de göstereyim size. Evet, bakımdan hemen sonraki halini de göstereyim size. Ve sonra raporu da isteyeyim. Onu da konuşalım bakalım. Cildimin halini de şöyle göstereyim son halinde. Gayet tertemiz oldu. Evet, dosyam da geldi şimdi. 5 seans bacak yaptık dediğim gibi. Sağ bacağım ilk başta 69'muş. Daha sonra 63 olmuş. 5. seansın sonunda 63 olmuş. Sol bacağım 74'müş. 5. seansın sonunda da 66 olmuş. Toplamda 3 seansım daha var. Onu da tatilden döndükten sonra kullanacağım. Evet. Önceki dosyam da buydu zaten, hatırlarsınız. Göbek bölgesini göstermiştim, incelmeleri. Bunda da toplamda 8 seans yaptık. Evet, bu şekilde. Burak'la buluştuk biz. <laughs> Kuaför malzemeleri satan bir yere geldik. Sonra aldım. Burak'a saç sakal fırçası.
<laughs> Sakal diyelim. <laughs> Aynen, eskimişti çünkü.
Direkt sakal fırçası aldık. Sakalları böyle uzun olduğu için.
Evet.
<laughs> Bana da topuz tarağı aldık. Saç köpüğü aldım Urban Care'in. Gösteririm zaten eve gittiğimiz zaman. Kahvaltı yapacağız ama evde yapmaya karar verdik. O yüzden Migros'tan bir iki bir şey alacağız.
Dışarı çok sıcak çünkü şu an.
Evet ya, hiç dışarıda oturulacak gibi değil yani. Migros'tan eksikleri alalım. Bir iki bir şey eksik zaten, ekmek falan. Ondan sonra artık eve geçiyoruz. Şöyle küçük alışverişler yaptık kahvaltı için. Burak da kaşar kestiriyor. Şimdi onun yanına doğru geçiyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz kahvaltımızı yaptık, evde bayağı dinlendik. Şimdi Burak kuru temizlemeye gitti. Kıyafetlerimiz vardı. Bayram bitiminde arkadaşımızın düğünü var. Ben abiyemi vermiştim. Burak da gömleğini vermişti. Onu almaya gitti şimdi. O gelene kadar da ben şöyle birazcık hazırlandım. Çünkü dışarı çıkacağız. Bugün Arife, yarın da bayram. Ekstradan bir bayram vlogu çekmeyeceğim. Bunu daha önce söyledim galiba. İşte günlerimi kısa kısa gösteriyorum. Aynı zamanda hazırlık da yapıyoruz beraber. Yarın bayram olduğu için babamların birkaç alışverişi var bayram öncesinde. Onların alışverişlerini yapacağız. Daha sonrasında kız kardeşim ve eşiyle buluşacağız. Kahve içeceğiz. O yüzden kamerayı yanıma almak istedim. Kamerayı açmışken de eve gelirken kozmetik mağazasına uğradık biliyorsunuz zaten. Oradan aldıklarımızı göstereyim. Çok minicik bir alışveriş yaptık zaten. Adana'da olanlar için Gazipaşa'da Soft diye bir mağaza var. Tüm kuaför ürünlerini satıyor. Şöyle hemen göstereyim neler aldık. Uzun süredir aklımda olan, almak istediğim, bir türlü de denk gelmeyen şu topuz fırçalarından aldım. Sıkı topuzlar yapmak için. Yine şöyle Urban Care'in saç köpüğünü aldım. Hem böyle boyutu da ideal. Seyahat çantasına da atacağım. Burak da kendine şöyle bir sakal fırçası aldı. Ne kadar tutmuş hemen bakalım. 145 TL tutmuş. Bayağı uygun bir mağazaydı. Tüm kuaför ürünleri var. Tırnaklarımı da şöyle göstereyim. Detaylı gösterememiştim. Fark ettiyseniz bademi bayağı sivri yaptık bu sefer. Ellerimi de çok zarif gösterdiğini düşünüyorum. Şöyle bakarsak. Üzerine de şöyle inci tozu uyguladık. Hafif parlıyor. Ayaklarımda da yine aynı renk var fakat inci tozu yok ayaklarımda. Evet, böyle oldu tırnaklarım. Bayağı hoşuma gitti. Biz yine buluştuk.
Hello.
Bütün işlerimizi hallettik bu arada. Şimdi dondurma yemeye geldik biz.
Evet.
Evet, Süleyman Demirel'deyiz. Güzel bir dondurmacı keşfedecek gibiyiz. Bakalım.
Bence yeni açılmış burası, öyle düşünüyorum ben.
Evet.
Yeni yeni kokuyor.
Şalgamlı dondurma varmış.
Ben öyle yok denemeyeceğim ben.
Deneyelim mi?
<laughs> Çikolata deneyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Süleyman Demirel'deyiz şimdi. Golden Ice diyor. Bizimkiler şuradalar. Bakalım şimdi. Şalgamlı dondurmaya ne diyorsunuz?
Tam diyecektim, acılı şalgama gel diyecektim.
Gel, acılı şalgam mı?
Acılı şalgam.
Ben denerim bu arada. Bayağı değişik ya. Acılı şalgam var. Türk kahvesi var değil mi? Tarçınlı, Oreo'lu falan.
Lavanta.
Bayağı çeşit var. Ben kırmızı erik ve çikolata. Aynen. Kırmızı erik ve çikolata istiyorum.
Yiyince anlayacaksınız.
Biz de ortaya ama acılı şalgam da alalım. Bir tanesi var mı?
Hele bakın kim gelmiş.
Size bir şey diyeyim mi? Bence bu reçeli dondurmuş.
Ben niye ayaktayım?
<laughs> Bence reçeli dondurmuş.
Evet. Sevdik mi? Yeni dondurmacımızı bulduk mu?
Tam burası abi.
Bulduk mu?
Piccolo gitsin Ankara'ya.
Evet ya, maalesef elendi Piccolo.
Ocak dışı artık Piccolo.
<laughs> Ve ortaya şalgamlımız geldi.
Ben buna bakamam.
Orman meyveli.
Ben bakacağım hemen.
Kim deniyor?
Ben de bakacağım.
Ben.
Orman bildiğin şalgam kokuyor.
Acılı şalgam.
Tepkileri alalım.
Şalgam kokuyor.
Olmamış, şalgam olmamış.
İyice güzelleşti.
Şimdi şalgamı şalgam olarak içmemiz lazım. <laughs>
Bence bir şeye karışmasın şalgam. Ben beğenmedim.
Ben sevdim ya. Farklı.
Acılı şalgamın parasını Güzoş ödüyor o zaman. <laughs>
Şalgamı direkt böyle kar haline getirip dondurmuşlar gibi. Karlı şalgam değil mi?
Evet ama olmamış, ben beğenmedim.
Karlı şalgam gibi. Bakalım. Kırmızı erik bu arada deniyorum.
Az ver Çok iyi.
Hindistan mı?
Kırmızı erik bayağı iyi. Karaduta bakayım.
Hindistan cevizli <laughs> sadece orayı geçer, tek geçer.
Hindistan cevizi.
Karadut çok güzel.
Dedim ben size Karaduta.
Yeşil elmayı tadına baksın.
Yok bebeğim, çekimdeyim.
Bayağı güzel. Alabilirim. Dondurmalarımızı yedik, kahve içmeye geldik. Om Klim'deyiz yine Uğur Mumcu'da. Hemen yan tarafındayız zaten bu arada dondurmacıda. Burası çok güzel olmuş, yenilenmiş, değişmiş, büyümüş. Bu arada buranın ilk Reels'ını, tanıtım Reels'ını çeken bendim. Biliyorsun değil mi? <laughs> Güzelliğine bakın Azize'nin. Elbisen de çok güzel. Evet. Gerçekten aynen tam bir yaz ve hamiş elbisesi olmuş gerçekten. Çok hoş olmuş. Beğendik. Bu arada zaten tanışıyoruz Omklim'deki arkadaşlarla. Bize bu kahveyi de ikram etmişler. Evde mutlaka deneriz. Biz de kahve işlerine Türker bakar arkadaşlar. Az işte yamağı onun yardımcısı. <laughs>
Tadımcı ben. <laughs>
Tadımcı. <laughs> Yeni bir günden herkese selamlar. Bu videonun son kısmındayız. Hatta en zor kısmındayız. Arkada şöyle görünüyordur. Şurada da eşyalar var. Valiz hazırlayacağız bugün ve valizin son şeklini vereceğiz. Aynı zamanda bugün bayramın da 4. günü. Ayrıyeten bir bayram vlogu çekmedim çünkü ailelerimize yardımcı olduk. Zaten yeterince ben hazırlık içerisindeyim. Bu hazırlığı sizlere göstermek istedim. Biraz önce de komşularımızla bayramlaştık. Dışarı çıktık, bir bayram kahvesi içtik. Aynı zamanda herkes apartmanda da tatile çıkıyor. O yüzden kimse birbirini uzun süre görmeyecek. Böyle bir mini bir vedalaşma yaptık. Bu vlogu hangi gün izlerseniz izleyin gününüz bayram günü gibi geçsin diyorum ve valiz hazırlığına geçeceğiz. Burak'ın valizi aşağıda görünüyor galiba. Onu biraz hazırladık. Videoyu kapattıktan sonra onun son şeklini vereceğiz. Birkaç bir şey kalmıştı. Yıkandı, onları koyacağım. Biz şimdi sizinle toplamda 2 valiz toparlayacağız gibi bir şey. Şu anda ben sizi valizin üzerine koydum. Şimdi birazdan oradan alıp kameranın açısını değiştireceğim zaten. Bir kabin boyumuz var. O valize beach kıyafetlerini koyacağım ve aynı zamanda böyle bir ıvır zıvırları koyacağım bir valiz olacak. Şu valiz görünüyor. Kocaman beraber almıştık zaten. Orta boy valize de kendi kıyafetlerimi yerleştireceğim. Şimdi açıyı değiştiriyorum ve artık yerleştirmeye başlayalım. Daha önceki seyahatlerde de kullandığım böyle valiz organize etmek için hurçlar almıştım. Devamı da şurada.
Geçen seyahatte kullanmıştım. Bu seyahatte yedeklerini de aldım. Bir set daha aldım. Açıklamalar kısmına bu seti bırakacağım. Çünkü çok rahat oluyor. Böyle küçükleri falan da var. Şimdi ben bu en büyük boya beach'te giyeceğim kıyafetleri koydum. Pareolarım burada. Bikini üzerine giyeceğim her şeyi buraya koydum. Bikinilerimi de şu küçük olana koydum. Hepsi yine burada bayağı güzel organize etti. Evet, şöyle. En zor kısımlardan biri gerçekten valiz düzenleme. Düzen alınca hiçbir sıkıntı yok ama düzen alana kadar bir sürü şekil değiştiriyorum. Şimdi biraz şekil değiştirdim, göstereceğim zaten. Buraya dediğim gibi havluları, beach kıyafetleri ve bikinileri koydum. Aynı zamanda iki tane şöyle seyahat ütümüz var. Bunları da buraya koyacağım. Bu arada iki tane ütü götürüyorum yanımda. Acaba iki tane götürmesem mi diye düşünüyorum. Şu Kiwi'nin klasik elde buharlı ütüsü. Şimdi tamamen boyutlarına göre karar vereceğim. İçinde de su varmış bu arada. Zaten boşaltmam gerekiyormuş. Kiwi'nin bu buharlı ütüsü var. Seyahatlerde yine kullandığım. Aynı zamanda evde de kullandığım. Şöyle bir ütü. Bir tane de Arzum'un şöyle minicik bir ütüsü var. Bakın hatta bu direkt seyahat ütüsü diye geçiyor. Şöyle katlanıyor, bu kadar oluyor. Şöyle göstereyim. Avucumun içi kadar. Hiç de yer kaplamıyor. Ne yapsam bilemedim ama bunu da almak istiyorum yanıma. Gömleklerde falan güzel oluyor bu da. Bu da çok güzel ütülüyor. Emektar ütümüz bu. 6 yıldır falan benimle herhalde. İçeri gittim, kendime bir su aldım. Aynı zamanda Burak'a da fikrini sordum. Hangi ütüyü yanımıza alalım diye. Küçük ve emektar olan ütü bizimle geliyor. Arzum'un bu seyahat ütüsü. Hem az yer kaplıyor. Çok az yer kaplıyor. Bakın tekrar katlayayım görelim. Şurada bir tuşu var. Şöyle katlanıyor ve avucumun içi kadar oluyor. Bunu geçen sene aldım. Yeni aldım. Ben kullandım sadece bunu. Burak kullanmadığı için kullanmayı bilmiyorum dedi. Şimdi bunda zorlanabilirim dedi. O yüzden küçük olan ütü bizimle geliyor. Bu kivi evde kalacak. İçinde bu arada su vardı. Onu boşalttım. Bu minicik kabin boy bir valiz zaten. Burada biraz önce gösterdiğim beach kıyafetlerim var. Bikinilerim burada. 3 tane havlu ve 3 tane peştemal koydum. Şöyle yedekli olarak. Şuraya seyahat ütüsünü koydum. Bakın ne kadar az yer kaplıyor. Şöyle göstereyim. Minicik oluyor zaten. Ve son olarak buraya düzleştiricim, saç fırçalarımız, köpüklerimiz vesaire gelecek. Saç ürünleri yine burada olacak. Bu valizle şimdilik işim bitti. Artık şu benim valizime geçiyoruz. Orta boy valizi beraber hazırlayacağız. Kıyafetlerim şurada düzenleyeceğim. Yine şurada da düzenleyeceklerimiz var. Çantalar burada. Ayakkabıları koyduğum mini küçük bir valizim var. Şu valiz keçe şeklinde. Onu da göstereyim size. Çok güzel ve pratik bir ürün zaten seyahat için. Evet, şimdi sıra bu valizde. Ben şöyle etiketini de koparmamıştım. Bir kopartayım.
Ve bir silmem gerekiyor dıştan. Evet, şimdi açıyı değiştireceğim ama arkada ütü masasına yerleştirmiştim ve dünden kategorize etmiştim zaten kıyafetlerimi. Bu arada kıyafetlerin hiçbirini ütülemiyorum. Kıyafetlerin hepsi valizin içerisinde sıkış tepiş olduğu için de zaten mutlaka karışıyor. O yüzden ben de şöyle ayakta duruyorum bu arada valizi hazırlamak için. O yüzden ütülemeden götürüyoruz. Şimdi dediğim gibi hepsini şöyle kategorize etmiştim. Onları tek tek yerleştirelim. İç çamaşırları, çorapları ve pijamaları yine bu organizerlere yerleştirdim. Şimdi pijama hurcunu açıyorum. Dünden yıkanan bir pijamam vardı. Onu da ekleyeceğim. Şöyle tatilde takım pijamalar giymeyi çok seviyorum. Ve çizgili pijama aşığıyım. Şöyle göstereyim. Şöyle birinci çizgili takımım, ikinci takımım ve H&M'den şöyle bir takımım var. Bir de saten takımlarım var zaten. Onları koydum. Hatta şurada bir boşluk var. Çorapları da bunun içerisine koyacağım. Tekrar bir yer kaplamasın. Şimdi şurada küçük bir alan kaldı bana. Bu alana şortlarımdan bazılarını ekleyeceğim. Kot şortlarımı değil de böyle daha katlanabilir, ince keten şortları şu kısma yerleştireceğim şimdi. Şu taraftaki alana da şimdilik kot şortlarımı koyuyorum ve kot eteğimi koyuyorum. Şöyle bir kalsın. Son halini birazdan zaten düzenlerim. Çünkü burada bayağı bir alan var. Şöyle şunu da tutacak bir şey de var zaten. Şimdi bu tarafta açıdan görünüyor mu şöyle? Bu tarafta fermuarlı bir alan var. Böyle hepsini çok düzenli değil ama kategorize ederek koyuyorum. Şöyle elbiselerim ve tulumlarımın hepsini bir alanda koydum. Şöyle gördüğünüz gibi bolca gömlek, oversize gömlek koyuyorum. Çünkü her kombinin kurtarıcısı oluyor bunlar. Şöyle yanıma aldığım çantaları göstereyim. Aynı zamanda keselere de beraber tekrar yerleştirelim. Şöyle Zara'dan bir kesem vardı. O zaten şu Zara çantamın kesesi. Şöyle bir tane düz kahverengi çanta. Şöyle bir tane mini boy gri bir çanta alıyorum. Şu çantayı beraber almıştık. Şık bir çanta zaten bu da. Daha etiketini bile kesmedim. Şu Stradivarius çantamı da alıyorum. Şimdi bunların hepsini iç içe tek bir keseye koyacağım.
Şöyle tüm kombinlerle uyan bir Beymen çantam var. Onu da alacağım. Hem şık hem spor kombinlerde bunu kullanabiliyorum zaten. O yüzden bunu da yanıma alacağım. İstersem şuradaki küçük çantasını da çıkartarak da kullanabilirim. İstersem şuradaki kulplarını da çıkartarak şöyle clutch olarak da kullanabilirim. Çok amaçlı olduğu için ve rengi bütün kombinlere uyduğu için bu çantamı da yanıma alıyorum. Yine kendi kesesinde şöyle iki farklı çanta yanıma daha alıyorum. Bunu her zaten tatilde alıyorum. Şöyle istiridye şeklinde ya da midye mi denir? Şöyle şık bir çanta. Yine gold kombinlerde bu çantayı kullanıyorum. Elbiselerle ve tulumlarla olacağını düşünüyorum. Bir tane de şöyle bel çantam var. Turuncu minik. Bunu da tulumların üzerine ya da yine kot şortun üzerine takarım diye bunu da ekliyorum çantama. Bunu da kesenin içerisine koyuyorum. Son dakika bir şey ekler miyim bilmiyorum. O yüzden valiz böyle açık kalacak ben gidene kadar. Yarın düğün var. Şuradan minik çantamı alacağım düğün için. Onun dışında yarından sonra artık valizi tamamen kapatırım. Çünkü artık arabaya taşıyacağız. Sabahına yola çıkacağız. Evet, burası da böyle oldu. Buraya çantalarımı koydum. Buraya daha şık parçalarımı koydum. Elbiselerim, tulumlarım burada. Şık bluzlarım burada. Zara'dan aldığım tüm basic tişörtleri buraya yerleştirdim. Bu arada videoyu kapattığım sürede şöyle 3 tane şık kemerim var. Onları koydum. Tulumların üzerine takmak için ya da kot şortlarla takmak için şöyle bir tane düz kahverengi kemer aldım. Ve şu kısma da şu mini hurçlara koyacağım takılarımı ve tokalarımı buraya yerleştireceğim. Ve valizi bu şekilde kapatmış olacağız. Son halini en son vereceğim. Şimdilik böyle kalacak. Şimdi biraz önce düzenlediğim valizi tekrar açtım. Çünkü şöyle koymadığım şeyleri fark ettim. İki tane çantam var. Şöyle bir tane Zara'dan aldığım bez bir çantam var. Bir tane Adax'tan aldığım bez bir çantam var. Bunlar bayağı büyük. Şimdi açmayayım. Kocaman plajda kullanırım diye alternatif olarak bunları da yanıma alacağım. Bir tane şöyle böyle büyük bez bir kesem var. Bir tane de yedek olarak bunu da koyacağım. Kirlileri renklerine göre ayırıyoruz Burak'la. Hiç bir daha giymeyeceklerimizi arabanın bagajına atıyoruz. Ve bu şekilde kolay oluyor zaten. Aynı zamanda valiz de hafiflemiş oluyor. Bir daha hiç giymeyeceklerimizi mutlaka bu tarz keselere koyuyoruz. Ve şimdi bunları da iç içe koyacağım. Şapkalarım var. İki tane şöyle yanıma şapka alıyorum tabii ki, olmazsa olmaz. İki tane de hasır çanta alacağım. Bu çantam emektar zaten. O kadar şeyi topluyor, o kadar büyük ve o kadar taşıyor ki 3 yıldır falan bunu kullanıyorum. Bu arada bunun da aslında kesesi bu. Adana'da olanlar için bu marka Sofia Martin diye okunuyor galiba ya da Sofia Martins diye okunuyor. Özal'da çok güzel bir çanta markası. Böyle keseler içerisinde çantaları veriyorlar. Benim de bu 3. ya da 4. yılı olması lazım. Ama şimdi size yeni göz bebeğimi göstereceğim. Bununla böyle bol bol fotoğraflar göreceksiniz. Giorno Bohem arkadaşımın markası.
Şöyle içinde de bu arada yedek bir şeyler var. Aa, bunları da koymam gerekiyor. Bakın şimdi bunlar da çıktı. <laughs> Neyse yerleştiririz şimdi. Şöyle çantanın biraz formu bozulmuş ama plajda beyaz kombinlerimle çok şık duracak. Bakın daha etiketini bile kesmedim. Aşağıya açıklamalar kısmına mutlaka bakın. Büşra'nın sayfasının linkini de ekleyeceğim. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet, buraları bayağı toparladım gibi. Kamerayı kapattığım sürede de birazcık düzen yaptım. Şapkalarım ve iki hasır çantam bu şekilde kalacak. Bu direkt böyle arabaya indirilecek. Ve burada size göstermek istediğim mükemmel bir icat diyeyim var. Keçeden yapılmış böyle bir ayakkabı çantası. Şöyle bölümleri var arkadaşlar. Bakın ayrı ayrı bölümleri var. Gayet de büyük bölümler bu arada. Şöyle bir keçe çanta. Hatta şöyle bir özelliğini de göstereyim size. Şöyle koyabilirsem. Şu keçe kısmını valizin kulpuna takabiliyorsunuz. Bu şekilde rahatlıkla taşınıyor. Burada da Burak'ın valizi var. Hala koymadığımız kıyafetler olduğu için bu da açık. Çünkü yıkanan kıyafetler var. Evet, şöyle Burak'ın valizi de gayet düzenli. Şöyle bir yukarıdan da göstereyim. Eksikler yerleştikçe artık valizler kapanacak ve tek tek arabaya yerleşecek. En zor kısım buydu, düzen almaktı. Artık neyin nerede olduğunu biliyorum. Yavaş yavaş son halini vereceğim dediğim gibi. Yarın katılacağımız bir düğün var, hazırlanacağımız bir düğün var. O anları çekmeyeceğim. Hem düğüne hazırlanacağız hem de valizlerin son halini alıp arabaya tek tek yerleştirmemiz gerekiyor. O anlarda böyle çok fazla vaktim olacağını düşünmüyorum. O yüzden videoyu burada kapatmaya geldim. Zaten bu vlogu da böyle planlamıştım. Mavi de asla rahat durmuyor. Şu anda çok heyecanlı. O da kapalı olduğu için ben burada ne yapıyordum acaba? Onu çok merak ediyor. Evet, Mavi'yi de uzun süredir vloglarda göstermiyordum. Çünkü çok yaramaz ve çok heyecanlı şu anda. Keşfetmek istiyor ve tüyleri uçuyor şu anda. Hadi git bakalım. Ve yarın sabah değil artık ondan sonraki sabah yolcuyuz. Her zamanki gibi Burak'ı da beni de seyahat etmek çok heyecanlandırıyor. Umarım size de güzel görüntüler çekeriz. Umarım size de faydalı içerikler üretiriz. Bizim gibi seyahate çıkacak olanlara da fikir olur. Bundan sonraki günler bol bol beraber olacağız zaten. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone olarak beni desteklediğinizi gösterin. Beni lütfen bu konuda teşvik edin diyorum. Ben desteklerinizi ancak abone olduğunuz zaman görebiliyorum. Lütfen abone olarak desteklerinizi göstermeyi bana unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında da belirtmeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.